Tam seninle kral oluyor.
Onlar için değil mi toplantı? Gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin asla başarıya ulaşamayacaktır. Elimizle, gayretimizle, cesaretimizle, Allah'ın izniyle her türlü saldırıyı bertaraf etmeye muktediriz. Yeter sayımız var. Kabul edenler, kabul etmeyenler toplam 42 gündem maddesi oy birliğiyle Dairesi Başkanlığı'nın teklifi var, okutuyorum.
Samsun İli 28 sayılı Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir.
Tam bir seçim satındayız. Hakikaten Samsun'da çok örnek bir çalışmayı hep birlikte imza attık. Tüm iktidar ile, muhalefet ile, belediye başkanlarımızla, meclis üyelerimizle, grup başkanlarımızla arkadaşlar sizlere Samsun halkı adına, belediyemiz adına şükranlarımı sunuyorum. Tarihi bir dönemi birlikte yaşadık. Oy veren vermeyen herkesi olabildiğince memnun edecek veya rahatsız edecek hiçbir olguda, hiçbir fiiliyatta olmadan gece gündüz buraya kadar bu görevimizi ifa ettik. Büyükşehir'de şu anda bütün adaylar açıkladılar. Temennim odur ki Halit kardeşim genç, dinamik enerjisiyle inşallah iyi bir oy oranıyla gelir. Bu kadarcık bir ayrıcalığım olsun bu kürsüden diye ifade ediyorum. Devam eden, hazırlanan projelerimiz de dahil, kendi efendim üretecek olduğu vizyonuyla beraber şehrimize, bu güzel mecliste, bu yüce mecliste halkımıza inşallah hayırlı hizmetlere vesile olacaktır. 30 yılı bulan hem şehrimize hem şehrimizden temsilen bu güzel ülkemize elimden geldiği kadar hiçbir ihmale bilerek asla sebebiyet vermeden ve oy veren ve vermeyen insanlarımızın vicdanını yaralayacak hiçbir fiiliyatta bulunmadan, tekrar ifade ediyorum. Elhamdülillah verdiğim her sözü de yerine getirmiş olmanın müsterihliğiyle birlikte inşallah ömrüm olursa 31 Mart'tan sonra bu görevi devredeceğiz. Samsun inşallah emin, vizyoner istikbale yürüyüşünü güçlü bir şekilde sürdürecektir diye düşünüyorum. Ben şu anda bakın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı 5 yıldan sonra bırakıyorum. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Bu görevler millete ait olan şeylerdir. Yüz akıyla, gönül huzuruyla devretmek çok büyük bir efendim güzelliktir. Onun için burada ilçe belediye başkanlarımızda görevine devam etmeyecek olan arkadaşlarımıza şunu ifade ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Gönül huzuruyla bu görevi teslim etmenin heyecanını yaşamak en güzel şey.
Onun için kim illa ben bu görevi illa ben yapacağım derse, kanaatim, şahsi kanaatim, orada rızanın dışında bir hedef olma ihtimali çok yüksek. Onun için biz bu şehirde bu makamların hizmet aracı olduğunu hem yaşarken, hizmeti yaparken hem bizden sonrakiler için bunu ifade etmekte de çok büyük fayda gördüğümü tekrar hatırlatmakta fayda var.
Kanunu'nun 27. maddesi uyarınca yol güzergahı üzerinde bulunan